Hepinize selamlar dostlar. Bugün Five Nights at Freddy's'in ikinci bölümünden sizlerle bulunmaktayım. Evet, o zaman uzatmadan videomuza geçelim.
My crib, my cars, my pools, my jewels. Look, homie, I done came up and I ain't Go shorty, it's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip a party like it's your birthday.
Evet, uzun aradan sonra, uzun demeyeyim de bir hafta falan oldu. Evet arkadaşlar, benim de malum bir işlerim var yani. Taşınmak zorunda kalacağız. Ondan. Evet. Bu sefer Fonga'yı direkt kapatacağım, haberiniz olsun. Merhaba merhaba, evet. Oo maşallah. Maşallah. Ee, arkadaşlar size bir şey soracağım. Ee, FNAF birden sonra hangi FNAF oyunu gelsin, bunu yorumlara yazarsanız iyi olur. Normalde Discord kanalımıza şey yapacaktım. Oo çok iyi. Gelmiş bile. Discord kanalımız olsaydı anket yapacaktım. Çok iyi ya. Geldi mi? Yok, gitmiş. E nerede? Ha, burada. Evet, kameralar da gitti. Ee, Discord kanalımız olsaydı anket yapacaktım ama Discord Türkiye'de kapalı olduğu için maalesef yapamıyorum. O yüzden ya da yapabilirim aslında. YouTube'dan yapabilirim. Eğer herkes oylarsa. Sonuçta elli kişilik bir ailemiz olduğu için. O, Chica yaklaşmış. Pardon, konuşamadım. Çok kameralara bakmayalım, pilimizi bitirmeyelim. En iyisi. Ee, Chica, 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 Chica. Bir dakika, Foxy'ye bakmam lazım. Foxy yok, tamam. Chica buraya gelmiş. Bonnie falan orada, tamam. Evet, kimse yok halen. Biraz Freddy'nin burnuyla oynayalım. Aa. Bunu abi, bunu bilmeyen FNAF'ı bilmiyordur arkadaşım. Biliyordur ama tam bilmiyordur yani. Ne? Abi ne diyorsun ya? Arkadaşlar Freddy'yi gördünüz mü? Şu an işaretledim bakın. Freddy'yi gördünüz mü? Bonnie burada. Abi üçüncü gecenin üçüncü saatinde ne şey ya Freddy'si?
Chica yok. Hadi canım ya. Hadi canım ya. Yapma ya. Ne şeyi ya? Abi Freddy gelir mi ilk geceden? Bonnie de mi şey Fox de mırıldanıyor. Beyin kafa gitti ya. Kafa beyin gitti vallahi. Kafa bırakmadınız arkadaş ya. Chica burada. Freddy yok. Freddy yok, Freddy yok, Freddy yok, Freddy yok. Abi Freddy yok. Vallahi Freddy. Git oradan. Abi Freddy yok. Ha, Freddy buradaymış, tamam. Freddy bir daha gülerse şey tuvalete gidiyor. Chica nerede? Bonnie bir git artık hadi. Saat dört. Çok az kaldı. Bu geceyi bitirirsek dördüncü gecede herkes bir hareketlenme olacak. Tamam, kimse bir şey yok. Hemen kim hareket etmiş? Chica gelmiş. Freddy burada kesinlikle. Bonnie olduğu için gözükmüyor. Freddy gene hareket ediyor da. Bonnie mi çık? Chica. Bonnie nerede? Bonnie nerede? Bonnie de orada. Üçü de orada kesin. Saat beş, hadi altıncı saat, hadi hadi hadi. Nedense çok hızlı sürüyor ya. Vakit önemli tabi, nasıl geçtiğini anlamıyoruz. Evet. Baba Pro'yuz ya. Baba Pro'yuz. Şu sesin güzelliği peki ama tabi malum olaydan sonra hepsi boş verin ya. Evet, merhabalar. Evet, bu geceyi dinleyeceğim çünkü Phone Guy gidiyor öbür tarafa. Bismillah. Hadi ya, kameralar gitti.
Oh, hello. Hey. Hey, wow, day four. I knew you could do it. Uh, hey, listen, uh, I may not be around to send you a message tomorrow. Uh, it's it's been a bad night here for me. Um, I- I'm kind of glad that I recorded my messages for you uh, when I did. Uh, hey, do me a favor. Uh, maybe sometime uh, you could check inside those suits uh, in the back room. I'm gonna try to hold out until someone checks. Maybe it won't be so bad.
Abi yapma ya.
Yeah, I, I, I always wondered what was in all those empty heads back there. You know.
Evet, Phone Guy gidiyor arkadaşlar.
Oh no.
Evet, Golden Freddy indirdi Phone Guy'ı. Chica mutfakta, Bonnie burada. Foxy'ye bakalım. Saat bir, gece dört, enerji seksen beş. Çok iyi gidiyoruz maşallah. Freddy az önce bize bakıyordu, gördünüz mü? Çok riskli ya bu. Bu tür işler çok riskli arkadaşlar. Ee, şöyle. Evet, Fox çıkmış. Chica da buraya gelmiş. Saat iki, dördüncü gece. Tamam, çok iyi. Oy oy. Freddy gülmedi. Oo, Fox geliyor. Hadi indir. Ben ona bakamam şimdi. Chica burada. Freddy hala geliyor. Bonnie nerede? Fox geliyor herhalde. Aa evet, Freddy çıktı. Hayırlı olsun. Chica'nın arkasında da Chica olduğu için gözükmüyor. Bonnie artık gel de şey de gelsin ya. Geldin mi lan? Gelmiş. Tamam. Foxy de gelirse iyi olacak. Chica nerede? Chica yok. Evet, Chica buradaydı, pardon. Bonnie gitti. Foxy da ya, hadi çıkacaksın mı ya? Hadi ya. Saat dört oldu. Hadi bitirdin, tükettin ya. Evet. Chica nerede? Chica tuvalette mi? Yok. Ama tamam, Chica mutfaktaymış, sesi duydum. Beşinci gece her şey bitecek. Olanlar oluyor. Enerjimiz kırk yedi. Saat beş yeter diye düşünüyorum. Foxy hadi gelirse çok iyi olacak Foxy.
Ama. Oh. Merhabalar. <laughs> O sırada Chica'nın iç ses. Freddy müzik açtı. Dayıcım hadi ya. Ya arkadaşlar ben bu işin prosuyum diyorum yani, prosuyum. Çok da zor bir şey değil yani bu tür işler. Çok zor değil. Attırdan etrafına. Evet. Beşinci gecedeyiz. Neyse bu videomuz da buraya kadar olsun. Biz diğer videolarda görüşmek üzere. Hepinize bay bay, maşallah hepsi de gitmiş. Bay bay.